Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle ikinin katları artı iki ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modeli anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayınız. Öncelikle şöyle modelimin ön yüzündeyim ve bir sıra şöyle düz örüyorum. Modeli arka yüzden kurmuyor, kuruyoruz. Şöyle. Çevirdim. Modelimin arka yüzündeyim. Şimdi bir arttırıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir arttırıyorum. Bir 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 ters. Arka yüzde bu şekilde bir artırıp bir ters örerek ilerliyoruz. Yani buradaki ilmek sayımız iki katına çıkmakta. En son herhangi bir artırma yapmıyorum. Kenar ilmeğini örerek sıramı şöyle bitiriyorum. Modelimin ön yüzüne geldim. Şimdi burada benim bakın artırdığım ilmeklerim var. Bu ilmeğimin boyunu uzatıyorum. bir ve iki. Pardon. Şu ikisinin boyunu uzattım. Sonra bakın şöyle yer değiştirerek öndekini arkaya, arkadakini öne alıyorum. Sonra Şöyle düz olarak örüyorum. Tekrar şöyle bir, iki. Sonra bu öndekini arkaya, arkadakini öne alıyorum. Sonrasında bu ilmeğimi düz, diğer ilmeğimi de düz ördüm. Tekrar ilmeklerin boyunu uzatıyorum. Bakın şöyle. Öndekini arkaya, arkadakini öne. Sonra bu ilmekleri düz örüyorum. Şöyle. Sıramız bu şekilde kendini tekrar ediyor. Bakın boylarını uzattık ve yer değiştirdik. Düz ördük ve bir çapraz görüntü elde ettik. Şöyle. Tekrar bu işlemi yapacak olursak arka yüzden yine artırıyoruz. Bakın bir artırıyorum, bir ters. Bir artırıyorum, bir ters. Bir artırıyorum, bir ters, bir artırıyorum, bir ters şeklinde ilerliyorum. Şöyle. Tekrar bir arttırıp ters örüp kenar ilmeğini ördüm ve sayı katını ikiye çıkarttık burada. Şimdi bakın boyunu uzatıyorum. bir, iki. Öndekini arkaya, arkadakini öne ve bu çapraz olan ilmekleri de düz örüyorum. Tekrar bir, iki. Öndekini arkaya, arkadakini öne. Şöyle.
Bakın şöyle bir görüntü ortaya çıktı. Güzel ve farklı duruşuyla sizler de yapabilirsiniz. Ben bu güzel modeli şöyle kamera arkasında bir düz bir ters lastik üzerine kurdum. Ve arka yüzü de bu şekilde. Sizler de bunu ister hırka, ister yelek, ister bebek örgülerinde kullanın. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Herkese teşekkür ederim. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.